Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. Bir Türkçe dersine daha hoş geldiniz. En sonki videomuzda sizlerle fiiller konusunu işlemiştik. Şimdi fiillerle ilgili böyle çap yayınlarının bende olan bir kitabıyla, bu öğretmen kitabıdır. Hatta o yüzden böyle cevapları da var altlarında. Ama ben size daha açıklayıcı şekilde gideceğim. O yüzden altında cevapların olduğuna bakmayın yani. Öyle fiillerle ilgili soru çözmeye çalışacağız birlikte. Şimdi gelelim birinci soruya arkadaşlar. Okuyalım soruyu. Diyor ki bakın, aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanla çekimlenmiş fiilde tek zaman anlamı vardır diyor. Şimdi şıklara bakalım arkadaşlar. Diyor ki bu yıl Temmuz'da size gelecektim. Burada insanlardan uzak yaşıyorduk. Ülkenin güneyinde araştırma yapmıştı. Her gün birkaç şiir yazardı sevdiğine. Sınav sorularının hepsini yanıtlamalıydı arkadaşlar. Şimdi bakalım. A seçeneğinde bakın gelecektim diyor. B'de yaşıyorduk diyor. C'de yapmıştı diyor. D şıkkında yazardı diyor. Ve E şıkkında yanıtlamalıydın diyor arkadaşlar. Şimdi bakın E seçeneğinde fiil yanıtlamalıydın. Melimalı neydi? Gereklilik kipiydi. Yanıtlamalıydın yani gereklilik kipinin hikayesidir. Ve dilek kipleri zaman anlamı taşımadığı için bu fiil aslında biçimce birleşik çekimli olmasına rağmen anlamca arkadaşlar basittir. Çünkü melimalı bir zaman anlamı arkadaşlar biliyorsunuz vermiyor bize. Yani bunu yapmalısın dediğim zaman, ödevlerini her gün düzenli olarak yapmalısın dediğim zaman size bir zaman anlamı veriyor mu şu zamanda gibi? Hayır. Bu bir gereklilik kipidir. Doğrusu Edirne arkadaşlar cevap. Evet. Burada da Edirne demiş zaten. Şimdi bakalım ikinci soruya. Okuyalım soruyu. Diyor ki aşağıdaki atasözlerinin hangisinde ek fiil düşmüştür? Bakalım. Arı söğüdü, akıllı öğüdü sever. B şıkkı armudu soy ye, elmayı say ye. C şıkkı aş taşınca kepçeye paha olmaz. D şıkkı at binenin kılıç kuşanın. Babanın sanatı oğluna mirastır E şıkkında. Evet, ben hemen cevabı buldum arkadaşlar. Bakın burada diyor ki siz de şöyle bir soruya bakın.
Evet, baktıysanız açıklayabilirim. Zaten cevabı da vardır. Buradan cevabına da bakmışsınızdır, okumuşsunuzdur ama anlamaya çalışın diye söylüyorum. Şimdi A şıkkı diyor ki arkadaşlar, arı söğüdü, akıllı öğüdü sever. Şimdi ek fiil burada düşmemiş. Zaten bak şimdi A şıkkında sever, B şıkkında soy ve say, C şıkkında olmaz cümlelerin yüklemi fiildir. Yani basit zamanlı çekimlenmiştir. Ama bakın E şıkkında mirastır diyor. Miras zaten bir isimdir, bir fiil değildir. Ve zaten dır dir ekini almıştır. Mirastır şeklinde. Ama bakın D şıkkında binenin ve kuşananın sözcükleri isim soylu sözcüklerdir ve yüklem görevindedirler. Yani ek fiilin geniş zaman üçüncü tekil kişi olan dır eki bu sözcüklerde yoktur. Aslında nasıl olması gerekiyordu? At binenindir, kılıç kuşananındır olması gerekiyordu ama dır ekleri bakın buralarda olmadığı için ek fiil düşmüştür. Dolayısıyla cevap ne oluyor? Denizli şıkkı oluyor. Şimdi gelelim üçüncü soruya arkadaşlar. Bakın diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil sonuna geldiği fiili birleşik zamanlı yapmamıştır diyor. Bakın yapmamıştır dediği için biraz dikkat edelim. Şimdi A şıkkında diyor ki bana acıların kendisini olgunlaştırdığını söyledi. B şıkkında şimdi ona bu konuda bildiklerini anlatmıştır. C şıkkı hiç durmayan bir haykırışla seslenirdi okuyucuya. D şıkkı çocuklarından şu ana kadar hiç ayrılmamıştı. E şıkkı kuruyan yapraklar güz rüzgarlarıyla savruluyordu. Arkadaşlar şimdi bakın A'da ne? Söylerdi. Bakın bu. B'de ne? Anlatmıştır. C'de seslenirdi. D'de ayrılmamıştı. E'de ne fiil arkadaşlar? Savruluyordu. Şimdi B seçeneğinde anlatmıştır arkadaşlar. Bakın nedir? Ek fiil geniş zamanın üçüncü tekil kişi çekimi olan dır ekini almış. Bakın. Ne dedik? Dır ekine ek fiilin geniş zamanın üçüncü tekil kişi çekimi olan dır ekini alıyor. Ve bu ek birleşik zamanlı fiil kurmaz arkadaşlar. Birleşik zamanlı fiillerde ne oluyor? İdi, imiş, ise ekleri oluyor. Dolayısıyla cevap Bursa'dır. Şimdi geliyorum dördüncü soruya. Okuyalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yükleminde ek fiil vardır?
Şimdi A şıkkı sınavı iyi geçmiş olsaydı hepimizin yanına uğrardı. B şıkkı arkadaşlarına nasıl davranacağını hala öğrenemedin. C şıkkı yeteneğin varsa güzel sanatlarla ilgili sınavlara gir. D şıkkı bana çektirdiğin acıların cezasını en kısa zamanda çek. E şıkkı başkasını unuttuğun kadar çabuk unutulacaksın cümlesinde. Şimdi bakalım. Seçenekleri incelediğimizde arkadaşlar B, C ve D ve E seçeneklerinde fiiller hangisiydi? Bakın B seçeneğinde öğrenemedin. C'de gir. D'de çek. E'de hangisiydi? Unutulacaksın sözcükleri bu cümlelerin fiilleridir. Basit zamanla çekilmiştir hepsi. Çünkü bir tane zaman var. Bakın basit zamanlı fiiller nasıl oluyordu? Tek bir zamanı karşılayan fiiller oluyordu. Ama bakın şimdi A şıkkını incelediğimde sınavı iyi geçmiş olsaydı hepimizin yanına uğrardı. Bakın burada ek fiilin geçmiş zamanına göre uğrar idi var bakın. Burada hem R var uğramak hem de ek fiilin geçmiş zamanı olduğu için iki zamanlı oluyor. Yani ek fiil vardır diyor zaten soruda da. Hiç iki zamanlı olup olmamasına bakmamıza gerek yok. Sadece uğrardı'daki idi'yi gördüğümüzde cevabın A olduğunu bulabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer bir sayfaya. Okuyalım soruyu. Diyor ki bu cümlede aşağıda verilenlerden hangisi yoktur? Şimdi çağdaş öykü ve romanımızın ustalarından Demirtaş Ceyhun yeni kitabıyla da yazınımızda kendi kurduğu yeni bir türe imza attı diyor. A şıkkı ek fiil almış sözcük. B sıfat tamlaması, C fiilden türemiş isim, D sıfat fiil ekiyle türemiş sözcük, E bulunma durum eki almış sözcük. Arkadaşlar gayet kaliteli bir soru. Bence tam bir ÖSYM tarzı olan bir soru. Bu soruyu yapmış olsanız bu konuların hepsini biliyor olduğunuzu gösterir bu soruyu yapmanız. Şimdi şöyle güzelce açıklaya açıklaya gidelim. Diyor ki hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Bakın hangisi yoktur. Ek fiil almış sözcük. Bu bir kalsın. Çünkü ben bunu göremedim. Evet bakıyorum ek fiil almış sözcük. Yok gibi duruyor. Bu bir kalsın. B şıkkına bakalım. Sıfat tamlaması. Şimdi arkadaşlar ben size sıfatları anlatırken ne dedim? Sıfat olan her yerde sıfat tamlaması vardır dedim. Bakıyorum Çağdaş öykü. Nasıl öykü? Çağdaş öykü direkt zaten burada görünüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dolayısıyla B şıkkı var. B gitti. Fiilden türemiş isim diyor. Bakalım yazınımız diyor. Bakın yazmak fiildir. Yazın isimleşmiştir. Dolayısıyla fiilden türemiş isim de vardır. D şıkkına bakıyorum. Sıfat fiil eki ile türemiş sözcük. Bakın şurada kurduğu diyor. Kurmaktan kurduk, dukdik sıfat fiil ekidir. Bu da var. E şıkkı bulunma durum eki almış sözcük. Bulunma durum ekimiz neydi? D'daydı. Bakalım, bakalım. Ha, yine şu sözcükte bakın yazınımızda diyor. Bulunma durum eki almış sözcük arkadaşlar. Dolayısıyla cevap A şıkkı. Evet, videomuzu güzel bir soruyla kapattık. Gerçekten önemli bir soru ve bu soruyu lütfen siz de anlayarak tekrar tekrar izleyin. Bütün konuların olduğu güzel bir soru olmuş. Kısa ve öz bir soru. Aynı zamanda şu soruya da siz bakabilirsiniz kendinizce. Bu soruyu da size bırakıyorum. Zaten açıklaması da var. Anlamadığınız noktaları sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.